Mezarlıklar mevtalarımızı, ölmüş kimselerimizi defnettiğimiz, ibret almak için zaman zaman ziyaret ettiğimiz yerler. Fakat böyle olmasıyla beraber toprak olması hasebiyle buralarda bir takım bitkilerin bitmesi ve bir takım canlıların yaşaması da kuvvetle muhtemel. Böyle olunca orayı hayvanatın yaşayabileceği, bitki ve nebatatın bitebileceği bir yer olarak görmek gerekiyor. Şunun için ifade ediyorum. Bir araziyi yaktığınız zaman o arazide bulunan haşerattır, börtü böcektir vesairedir. Onlar da yanmakta veya dumandan etkilenerek zehirlenmekte, telef olmaktadır. Bu yönüyle yakma eylemi çok ciddi bir problem doğurmaktadır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ateşle ancak ateşin Rabbi azap eder buyuruyor. Hiçbir suçluya, günahkara ateşle ceza verilmez. Dünyada cezalar bellidir. Eğer birinin bir suçu varsa o cezaların insani yönü de düşünülerek suçlunun ıslahı ve toplumun ıslahı için, ibret alması için ceza verilecekse verilir. Fakat ateşle cezalandırma yoktur. Ne insana ateşle ceza verilir, ne de hayvanata, topraktaki haşerata böyle bir ceza uygulanabilir. Bu açıdan zaman zaman ekim alanlarında tarlanın yakılması işlemi çok büyük riskler barındırmaktadır. Buradaki canlıların telef olması ve de yanarak telef olmaları gibi bir manzara ortaya çıkmaktadır ki bu indallah sorumluluk doğuran bir meseledir.
Yani toprağı sözüm ona temizleyebilmek için yakmak, topraktaki birçok faydalı canlının da organizmanın da yanarak telef olmasına yol açar ki bu bir işkencedir ve bunun vebali, sorumluluğu da ağırdır. Kabristanlara gelince kabristanların yakılması ayrıca bir vahşettir. Kabristanın üzerindeki bitkilerin, çerin çopun temizlenmesi uygundur. İslah edilebilir, düzeltilebilir. Bir kötü manzara oluşmuşsa o temizlenebilir. Ama yakma işlemi doğru bir işlem olmaz. Yakmak şöyle dursun, orada hayvanların varlığı, kabrin üzerine ekilmiş olan, dikilmiş olan ağaçtan hayvanatın yemesi, kabrin ayak tarafına, baş tarafına açılmış olan oyuktan su içmesi, orada yatan kimseye de bir merhamet olmuş olur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir yerden geçerken iki mezar görür, durur, yanındakilere, buradakiler sizce basit bir şeyden ama Allah katında büyük bir şeyden dolayı, büyük bir günahtan dolayı azap çekiyor der. Bir tanesi laf getirip götürdüğü için, kovuculuk yaptığı için insanlar bunu, o senin hakkında şöyle dedi, bu böyle dedi diye gıybet yapmayı, laf getirip götürmeyi basit bir hadise sanırlar. Hatta böyle meclisler tatlı gelir. Şeytan böyle meclisleri zevkli hale getirir. Saatlerce bakarsınız bir yerde oturulmuş, orada insanların hakkında konuşuluyor, laf çevriliyor. Ama Cenab-ı Allah katında bu büyük bir günahtır. Nitekim gıybet etmeyi Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresinde kardeşinin ölü etini yemek olarak tasvir etmektedir. Sizden biriniz kardeşinin, ölmüş olan kardeşinin etini yemeyi sever mi? Sevmezse onun gıybetini yapmayı da bıraksın maline gelecek bir ikaz bizlere yönlendirilmiştir. Diğeri de idrar dökerken, yani küçük abdestini yaparken elbisesine, paçasına, pantolonuna, eteğine neyse pisliğin sıçramasına dikkat etmeyen bir kimsedir.
Özellikle de köylerde, çölde düşünüldüğünde temizliğin pek de riayet edilmeyen bir husus olduğu göz önüne alındığında insanların bu hususlarda rahat olduğu ama Allah katında bunun büyük bir mesele olduğu Hazreti Peygamber Efendimiz tarafından dile getirilmiştir. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada iki tane fideyi bu kabirlerin üzerine diker ve buyurur ki bunlar yaş kaldıkları sürece inşallah burada yatanlar için istiğfar ederler. Onların azaplarının hafifletilmesine vesile olur. Buradan anlıyoruz ki öldükten sonra mezarda yatan kişi için yapılacak olan iyilikler onların ruhlarına ulaşar, ulaştırılır. Bunlardan dolayıdır ki Osmanlı ve İslam geleneğinde mezarlıkların baş tarafına veya ayak tarafına oyuklar yapılmış. Burada yağmur yağdığında su biriksin ve yağmur çekildiğinde de oradaki sulardan işte börtü böcek istifade etsin, kuşlar içsin. Bu da orada yatan için bir sadakayı cariye olsun. Efendim o kabirde ki toprağın üzerinde çiçeklerdir vesairedir filan bulunması, oradan arıların, hayvanların istifade etmesi yine orada yatan kişi için bir merhamete vesile olmuş olur, rahmete vesile olmuş olur. Fakat yakmak suretiyle buradaki haşeratın, hayvanların telef edilmesi böyle bir imkanı mevtanın elinden alacağı için de sakıncalıdır. Diğer taraftan eğer kasıtlı olarak biri böyle bir şeyi yapmışsa bu hayvanlara işkence etmenin, azap etmenin de cezası söz konusudur. Temizlik yapılacaksa, bakımı yapılacaksa usulüne uygun yapılır, temizlenir. Fakat oradaki canlılara mümkün mertebe zarar vermeden bu iş yapılır.